بانت سعاد فقلبي اليوم متبول، بانت سعاد فقلبي اليوم
Hayrola Albert?
متبول، متيم إثرها لم يفدى مكبول، متيم إثرها لم يفدى مكبول.
Anlamıyorum. Anlayamıyorum. İnanın. Ben de neden ağladığımı bilmiyorum. Anlayamıyorum.
Ağlamak için anlamak değil, hissetmek icap eder. Her ne kadar gözyaşları gözünden dökülse de ağlayan aslında kalbindir. Allahu Teala bir kalbi arındırmayı murad ederse o kalbi gözyaşıyla temizler. Gözyaşı muhabbetle yanan kalbi serinleten yegane sudur. Üstelik kalpteki o yangını arttırırken kişinin içini ferahlandırır. Gözyaşı kalbin tercümanıdır. Diliyle söyleyemediklerini ulaştırır sevdiğinin katına. Ve gözyaşı cehennem ateşini söndüren sulardan bir sudur. Ama bunları anlamaktan öte yaşamak lazımdır. Sen de yaşamaya başlıyorsun. Kalbinin ağlaması bundandır.
صلوا على نبينا محمد.
Hoş geldiniz gözümün nuru Gazali. Safalar getirdiniz.
Hoşa geldik, sefalar bulduk efendim. Kont Albert bir müddettir misafirimiz. Zannederim daha epey misafirimiz olacak.
Ne güzel misafir, ne güzel misafirlik. Bu fakir de Zakirimizin okuduğu Kaside-i Bürde'nin hikayesini anlatacaktı.
Aman efendim lütfedin, biz de istifade edelim.
Şöyle buyurun. Asr-ı Saadet'te Kâb bin Züheyr adında meşhur bir şair vardı. Kalemi kılıçtan daha keskindi. Kardeşi Büceyr Müslüman olmuşsa da Kâb imanın nurundan mahrum kalmıştı. Hatta İslam'a ve Hazreti Peygamber'e karşı içinde hakaretler de bulunan şiirler söylemişti. Büceyr kardeşini bu sert şiirlerinden ötürü başına kötü şeyler gelebileceği hususunda ikaz etti. O vakit Kâb'ı bir korku sarıverdi. Ne arkadaşları ne kabilesi onu himaye etmeye yanaşmıyorlardı. Gidecek bir yeri yoktu. Çaresizlik içinde bir başına kalmıştı koskoca dünyada. Nihayet ne olursa olsun deyip Peygamber Efendimizin huzuruna geldi. Kendini tanıtmadan Kâb bin Züheyr tövbe etmiş olarak huzurunuza gelmek ister. Onu size getirsem tövbesini ve Müslümanlığını kabul eder misiniz diye sordu. Efendimiz, evet, Hakk'a dönmüş olarak gelirse kabul ederim buyurdular. Ben Kâb bin Züheyr'im deyip Efendimizin ellerine yapışıp gözyaşları içinde af diledi. Sonra az evvel dinlediğiniz Banet Suat isimli kasidesini okumaya başladı. Peygamber Efendimiz Kâb'ın okuduğu kasideyi öylesine beğendi ki büyük bir memnuniyetle sırtındaki bürde denilen Yemen işi hırkayı çıkarıp onun omuzlarına koyuverdi. Kâb bir anda şirkin karanlığından nura, fani lezzetlerden ebedi devlete kavuşmuştu. Kâb bin Züheyr İslam'a düşmanlık güdüyor, Peygamber Efendimizin itibarını sarsmaya gayret ediyordu. Lakin kendi kabilesi bile onu dışlarken düşmanlık yaptığı Efendimizin merhameti ve şefkati ona can suyu verdi. Ve İslam'la müşerref oldu. İşte erenler, öyle bir ahlaka sahip olmalıyız ki bize düşmanlık edenler dahi bizde hayat bulmalı.